Hoş geldiniz. Bugün konumuz özdeşlikler. Özdeşlik, özdeş birbirinin aynısı demektir. Sorularda işte dikdörtgenler birbirine özdeş, kareler birbirine özdeş, işte verilen bilyeler birbirine özdeş, özdeş toplar dediği zaman bunlar birbirinin aynısı olarak ne yapıyoruz? Alıyoruz. Peki özdeşlik ne demek? Özdeşlik bilinmeyenin her değeri için doğru olan, yani çözüm kümesi R gerçek sayılar olan açık eşitliklere özdeşlik denir. Şimdi eşitlik bir denklemdir arkadaşlar. Özdeşliklerde eşitliğin her iki tarafı birbirinin aynısı olacak. Verebileceğim tüm gerçek sayıları verdiğim zaman eşitliğin diğer tarafı hep aynı gelecek. Örnek nedir? X artı 2'nin parantez karesi x kare artı 4x artı 4 ifadesine eşittir. Burada her iki tarafa x'e aynı değerleri yazdığınız zaman eşitliğin her iki tarafı ne yapıyor? Aynı geliyor. Notumuz: özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için doğrudur. Denklemler ise bazı gerçek sayı veya sayılar için doğrudur. Örneğimiz 5x artı 4 eşittir 24 eşittir bir özdeşlik değil denklemdir. Neden? Bakın 4'ü karşıya atıyoruz. Eşitliklerde yer değiştiren işaret değiştirir. Ne oldu? Karşıya gönderdiğimiz zaman bakın 5x eşittir 24 eksi 4 oldu. 24'ten 4 çıkartınca 20. 5x eşittir 20 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman x eşittir 4 gelmiş oldu. Yani bu eşitlik x eşit 4 için sağlanıyor. Burada ben x'in yerine 3'ten farklı bir sayı yazdığım zaman bakın buraya 3 yazdığım zaman 3, 5 çarpı 3 15, 4 ile topladım 19 geldi. Bakın eşittir 24 olmadı. Demek ki verilen değerden farklı bir değer gelmiyorsa yine sonuç farklı geliyorsa nedir? Bunlar birer denklemdir. Bakın özdeşliklerde verdiğin her değer için sağlanır. Denklemlerde sadece bir veya birkaç değer için sağlanır. Örneğimiz 3x artı 5 eşit 20 denklemi x'in hangi değeri için sağlanır? O zaman diyoruz ki 3x artı 5 eşittir 20. Bilinmeyen yalnız kalacak. 5'i karşıya atıyorum. 3x eşittir 20 artı 5 karşıya eksi 5 olarak geçti. 3x eşittir 15. Her iki tarafı bilinmeyenin katsayısına yani 3'e bölüyorum. Buradan x eşittir 5 gelmiş oldu. Bu denklem sadece x gördüğüm yere 5 yazınca sağlanır. Bakın 5 yazınca 15, 5 daha ekle 20. Eğer ben bunun yerine 2 yazarsam bakın 3 çarpı 2 6, 5 ekledim. 11 geldi. Sağlamadı. Demek ki o zaman buna ne diyoruz? Bir denklem diyoruz.
Evet, testimizi çözelim. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi özdeşlik değildir? Şimdi bakın eşitliğin her iki tarafı aynı geliyorsa özdeşlik olacak. Bakın buradaki 3'ümüzü parantez içine dağıttığım zaman burası 3x artı 3 geldi. Bakın eşittir 3x artı 3. O zaman bu bir özdeşliktir. Buradaki x'i parantez içine dağıttığımız zaman bir x çarpı 1 x eksi x çarpı x x kare. Bakın eşitliğin diğer tarafıyla aynı geldi. O zaman bu bir özdeşliktir. A'yı parantez içine dağıttığım zaman a çarpı 1 a eksi a çarpı a kare a kare geldi. Dışarıda bir de eksi a var. Eşittir diyor ki a kare. Artı a eksi a'yı götürdü. Eksi a kare eşittir a kare dedi. Hayır, bu bir özdeşlik değildir. Bu bir denklemdir diyoruz. Bakın diğer tarafta sağlayıp sağlamadığını kontrol edelim. Bakın 3'ü parantez içine dağıtıyorum. Burası 6x artı 6. Eksi 2'yi parantez içine dağıtıyorum. Eksi 2x eksi 6 eşittir 4x diyor. 6 6 x 6'yı götürdü. 6x eksi 2x 4x. Bakın 4x eşittir 4x, her iki taraf aynı geldi. O zaman D şıkkı da bir özdeşlik. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. İkinci sorumuz. İfadesinin özdeşlik olması için üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi gelmesi gerekiyor? Ne yapacağım? Bu x'i parantez içine dağıtacağım. X çarpı x, x kare artı x çarpı 4, 4x olmuş oldu. Eşittir. Diğer tarafta ne var? 4x artı üçgen. Bakın 4x artı 4x var. Demek ki üçgenimiz neye eşit arkadaşlar? Buradaki x kare eşittir. Üçgen yerine x kare gelmeli diyoruz. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bunun eşiti yani x eksi 1 çarpı x artı 4. Buradaki ifadeyi parantez içine dağıtıyoruz. İlk önce x'i x ve 4 ile sonra eksi 1'i bunlarla çarpıyoruz. X çarpı x'ten x kare, x çarpı artı 4'ten artı 4x, eksi 1 çarpı x'ten eksi x, eksi 1 çarpı 4'ten eksi 4 gelmiş oldu. Düzenlersek burası x kare artı 3x eksi 4 gelmiş oldu. Şıklarda baktığımız zaman bunu veren C ifadesi cevabımız olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Özdeşliğinde üçgen yerine aşağıdaki hangisi gelmelidir? İfademizi düzelteceğiz. Bakın 4x'in karesi. 4'ün karesi 16. O zaman bu 16x kare eksi y kare olmuş oldu. Üçgen x kare eksi y kare. Eksi y kare eksi y kare var. X karenin bakın önde üçgen var. Burada 16 var. Demek ki üçgen yerine gelmeli. 16 gelmeli diyoruz. Cevabımız D şıkkı oldu.
İlk özdeşliğimiz iki terim toplamının karesi. İki terim toplamı yani x artı y'nin parantez karesi. Ne diyoruz? Bakın bu birinci terimimiz, y de ikinci terimimiz. Kural birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Sözel olarak bu ifadeyi ezberlememiz gerekiyor. Artı olunca tüm işaretler artı olarak yazılacak araya. Yani birincinin karesi artı, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diye yazıyoruz. Yani x artı y'nin parantez karesi x kare artı 2xy artı y kare diyoruz. Peki bu şeklin modellemesi geliyor genellikle sınavlarda. Nedir? Bu ifadenin açılımı bir kenarı bakın şöyle A artı B olan bir karemiz olacak. Diğer kenarımız A artı B. Aslında bu şuradandır. Bunun içinde iki tane olabilecek mümkün kenarı A ve B olan iki tane kare sıkıştırıyoruz. Yani şurası bizim A ve A olan alanı A kare olan bir kare. Hemen bunun ucuna da yine kenarı B olan bir tane karemiz, alanı B kare oldu. Sonra bunu büyük bir kareye tamamlıyoruz. Buradan da kenar uzunluğumuz buradan A artı B ve A artı B geliyor. Bunun açılımı da A artı B'nin karesi neydi? Birincinin karesi, birincinin ikinci çarpımı iki katı, ikincinin karesi. A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare olarak ne yapmış? Modellemiş olduk. Birinci örneğimiz aşağıdaki soruları örnek çözüme göre yapınız diyor. Yani 3A artı 2B'nin karesi. Bak kural nedir? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak düzenleyeceğiz. Bakarken bu birinci, bu ikinci terimimiz olacak. Ve bunları ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bakın 3A'nın karesi artı 3A çarpı 2B çarpı 2, 2 katı artı 2B'nin karesi düzenlersek 9A'nın karesi artı 12AB artı 4B kare olarak yazabiliyoruz. Şimdi 2x artı y'nin karesi. Birincimiz 2x, ikincimiz y. Ne diyorum? Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. Bakın katsayıların karesini almayı unutmayacağız. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x çarpı y 2x'in iki katı 4xy. Artı ikincinin karesi y'nin karesi y kare olarak ne yapıyorum? Yazıyorum. 2x artı 2a'nın parantez karesi. Birincimiz 2x. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. Artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2x çarpı 2a 4xa 2 katı 8xa geldi. Artı ikincinin karesi 2a'nın karesi 4a kare.
3x kare y artı 1. Bakın burada birincimiz 3x kare y, ikinci terimimiz 1. Şimdi burada dikkat edeceğiz. Böyle beraber olduğu zaman 3x kare y'nin karesi, 3'ün karesi 9. X karenin karesi. Bakın üslü ifade varsa üstü üstüne üstler çarpı şeklinde x karenin karesi x üzeri 4 oldu. Y'nin karesi y kare. Bakın bu şekilde hepsinin karesini alıyoruz. Artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Çarparsam 3x kareye 2 katı 6x kare y artı 1'in karesi 1 olarak gelmiş oldu. 8y artı 5'in karesi, birincinin karesi 8y'nin karesi 64y kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 8y çarpı 5 40y 2 katı 80y artı ikincinin karesi 5'in karesi 25 olarak bulmuş olduk. 5x artı 7y'nin karesi 5x 7y, birincinin karesi 5x'in karesi 25x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Bakın ilk önce katsayılar 35xy 2 katı 70xy diyoruz. Artı 7y'nin karesi 49y kare olmuş oldu. A artı 9'un karesi birinci A ikinci 9, birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 9A 2 katı 18A artı ikincinin karesi 9'un karesi 81. 2AB artı 3B. Şimdi birincinin karesi 2AB'nin karesi 4 A kare B kare diye yazıyoruz. Artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Bakın katsayı 6 2 katı 12. A var. Bir de burada B olduğu için A B kare artı bakın B ile çarptık B kare diye yazdık. İkincinin karesi 3B'nin karesi 9B kare olarak gelmiş oldu. 3M kare x artı 2mx kare. Şimdi bununla bu 2m 3m kare x'in 3'ün karesi 9. M karenin karesi m üzeri 4. X'in karesi x kare yani 9 m üzeri 4 x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı. Katsayıları çarpıyorum. 3 çarpı 2'den 6, 2 katı 12. İlk önce katsayı yazdım. Sonra m kare var, m var. Çarparsak ne geldi buradan? M küp geldi. X var, x kare var. Çarptığım zaman x küp gelmiş oldu. Artı ikincinin karesi 2m, 2'nin karesi 4, m'in karesi m kare, x karenin karesi x üzeri 4. Bakın ne yaptık? Bu şekilde açmış olduk ifademizi. Evet, diğer sorumuz 6x artı 5y'nin karesi 6x 5y. 6x'in karesi 36x kare artı çarpımının 2 katı. Çarpınca 30x'e 2 katı 60x Z olarak geldi. Artı 25z'nin karesi 5z'nin karesi 25z kare olarak ne yapıyorum? Yazıyorum. 3e artı 4d'nin karesi 3e'nin karesi 9e kare artı birinci ile ikinci çarpımının 2 katı 12 24e d artı ikincinin karesi 4d'nin karesi 16 d kare olarak sonucu bulmuş olduk. İki terim toplamının karesiyle ilgili testimiz. Birinci sorumuz x artı 3 ifadesi özdeşi nedir? Bakın birinci terim, ikinci terim. Birincinin karesi x kare, x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 3x 2 katı 6x artı ikincinin karesi 3'ün karesi 9. X kare 6x artı 9 ifadesi bakıyoruz. D şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi 2x artı 1'in parantez karesi ifadesinin özdeşidir? Şimdi 2x birinci terimimiz, 1 ikinci terimimiz. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2x 2 katı 4x artı 1'in karesi 1 4x kare artı 4x artı 1 cevabımız o da C şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuz ifadesi bir özdeşlik olduğuna göre kare yerine aşağıdakilerin hangisi gelmelidir diyor. Bakın birinci terimimiz m, ikinci terimimiz 2m. Birincinin karesi m kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2 mn 4mn artı ikincinin karesi 2n'in karesi 4n kare. Bakın m kare var, 4mm var. O zaman kare yerine gelmeli? 4n kare gelmeli. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet, ikinci özdeşliğimiz iki terim farkının karesi, yani x eksi y'nin parantez karesi. Nedir? Bakın bu birinci, bu ikinci terimimiz. Yine birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Tabi yazarken burada şuna dikkat ediyoruz. Birincinin karesi x kare eksi diyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Tek fark nedir? İki katın önü eksi işarettir. Peki bu ne demektir? Şimdi bir kenarı A olan bir kareden ben bir köşesinden bir kenarı B olan bir kare ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Geri kalan, yani şu mavi bölgeyi kestim. Geri kalan bölgeden ne yapıyorum arkadaşlar? En büyük alanlı kareyi oluşturmaya çalışıyorum. O da şurası oluşuyor. A, B, C, D dikdörtgeni ve kenar uzunluğu bakın A'dan B kesince burası A eksi B kaldı. Buradan da aynı şekilde B gittiği için buradan A eksi B kaldı. Bunun alanı A eksi B çarpı A eksi B, yani A eksi B'nin parantez karesi olmuş oldu. Ve bu özdeşliğimiz A eksi B'nin parantez karesi A kare eksi 2AB artı B kare olarak ne yaptık? Modelin açılımı olmuş oldu.
Evet, iki terim farkının karesiyle alakalı örneğimiz. Aşağıdaki soruları örnek çözüme göre çözünüz. 3x eksi 2y'nin parantez karesi. Bakın birinci terim, ikinci terim. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak yazıyoruz. Şimdi birinci terim x eksi 7'nin parantez karesi. Birinci terim x, ikinci terim nedir? 7. Birincinin karesi x'in karesi x kare eksi birinci ile ikinci çarpımı iki katı çarpınca 7x iki katı 14x artı ikincinin karesi 7'nin karesi 49 olarak ne yaptık? Yazdık. Y eksi a'nın karesi birincinin karesi y'nin karesi y kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ay iki katı 2ay artı ikincinin karesi a'nın karesi a kare olarak yazdık. 2a eksi 3b'nin karesi birincinin karesi 2a'nın karesi 4a kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 2a çarpı 3b 6ab 2 katı 12ab artı ikincinin karesi 3b'nin karesi 9b kare olmuş oldu. X y kare eksi 3'ün karesi birincinin karesi x'in karesi x kare y karenin karesi y üzeri 4 eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 3 x y kare 6 x y kare 2 katı olmuş oldu. Artı ikincinin karesi 3'ün karesi 9 olarak bulmuş olduk. 5x kare eksi 4y küp birincinin karesi 25, 5'in karesi 25, x karenin karesi x üzeri 4 eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı katsayısı çarpınca 20, 2 katı 40 geldi. X kare y küp olarak yanına yazdık. Artı ikincinin karesi 4 y küpün karesi 4'ün karesi 16 y küpün karesi y üzeri 6 y üzeri 3'ün ikinci kuvveti. Evet. X, y, z eksi a, b'nin parantez karesi. Bakın buradaki tüm terimimiz x, y, z teker teker karesi. Birincinin karesi x kare, y kare, z kare hepsinin karesini yazıyoruz. Eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı 2 x, y, z, a, b harfler birbirinden olduğu farklı olduğu için yan yana yazdık. Artı ikincinin karesi A, B'nin karesi A kare B kare olarak yazmış olduk. Evet, 2x kare y kare eksi 3x kare. Birincinin karesi 2'nin karesi 4, x karenin karesi x üzeri 4, y karenin karesi y üzeri 4. Yani 4 x üzeri 4, y üzeri 4. Eksi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı katsayıları çarpımı 3 6 yaptı. 2 katı 12 gelmiş oldu. Şimdi bakın burada x kare bir de x kare daha var. Çarptığımız zaman x üzeri 4 ve y kare gelmiş oldu. Eksi 3x karenin karesi 3'ün karesi 9, x karenin karesi x üzeri 4 olarak açılımı bulmuş olduk. 5y eksi 3y'nin karesi 5'in karesi 25, y'nin karesi y kare 25 y kare eksi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 15x y z yapıyor. 2 katı 30 y z artı 3z'nin karesi 9z kare olarak bulmuş olduk. 3 eksi m kare 3'ün karesi 9 eksi birinci ile ikincinin karesi 6, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 6m kare artı ikincinin karesi m karenin karesi m üzeri 4 olarak bulmuş olduk. Evet, özdeş iki terim farkının karesiyle ilgili testimizin sorusu. Birinci sorusu. A bir tam sayı, x eksi 12'nin parantez karesi x kare ax artı 144 ifadesi bir tam kare özdeş değildir. Buna göre a kaçtır? O zaman birinci terim x, ikinci terim 12. Birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı çarpı 12 24 x artı ikincinin karesi 144 gelmiş oldu. Bakın x kare var, 144 var. Ax eksi 24x demek ki a'mız burada neye eşit? Eksi 24'e eşittir diyoruz. 9x eksi 2x eksi 9y'nin karesi eşittir aşağıdakilerden hangisidir? Birinci 2x, ikinci 9y. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 18, 2 katı 36 x y artı ikincinin karesi 9y'nin karesi 81 y kare gelmiş oldu ve cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuz. Günde x eksi 5 adet soru çözen Vedat x eksi a günde x kare eksi 10x artı 25 adet soru çözüyor. Buna göre a kaçtır? Şimdi bakın x eksi 5 çarpı x eksi a eşit. Çünkü günde bu kadar soru çözerse bu kadar günde çözdüğü sayısıyla gün sayısını çarparız. Ve bize toplam soru adedi yani x kare eksi 10x artı ne yapması lazım? 25'i vermesi gerekiyor. Bakın verdiğim ifade 3 terimli bir ifade tam kare mi diye bakıyorum. Bakın bu neyin karesi? X'in karesi. Bu neyin karesi? 5'in karesi. Bunda bunun çarpımının iki katı var mı? 2 çarpı x çarpı 5 eşittir 10x var. Bakın ortada. İki katın önü eksi ise demek ki bu bir tam kare ifade. Yani x iki katın önü eksi olduğu için buraya eksi gelir. Eksi 5'in parantez karesi olması lazım. Yani burası x eksi 5 ise buradaki ifade de x eksi 5 olarak geldi. X, x eksi a eksi 5. O zaman a'mız buradan ne gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu.
Üçüncü özdeşliğimiz iki kare farkı. İki kare farkı iki tane terimden oluşuyor. X kare eksi y kare. Dikkat etmemiz gereken iki terim olacak. Arada eksi olacak. Kuvvetler çift olacak. O zaman neyin karesi diye soruyoruz? X'in karesi. İkinci terim neyin karesi diye soruyoruz? Y'nin karesi. O zaman bir eksi bir artı olarak ne yapıyoruz? Yani x eksi y çarpı x artı y diye ayırabiliyoruz. Ayrılmış bir ifadeyi de tekrar ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Bakın aynı ifadenin bir eksisi bir artısı varsa bu iki kare farkının ayrılmış halidir. Eksili kısma bakarak bu birinci terim. Sonra bu ikinci terimimizi birincinin karesi eksi ikincinin karesi olarak yazıyoruz. Şimdi bunun modellemesine gelirsek modellemesi şudur. Bir kenarı A olan bir kareden bir köşesinden bir kenarı B olan bir kareyi kesip alıyorum. Yani burayı kestim. Geri kalan bölgenin alanını soruyor. Ne yapıyorum? Bakın şuradan şu köşeden kestiğim zaman ve bu kağıdı çevirdiğim zaman bakın şöyle tekrar bir dikdörtgen oluşuyor. Bu kenar A, B, toplam burası ne geliyor? A artı B. Bu kenarda zaten bakın şurası kısa kenarımız oluyor. Burası da A eksi B. Yani bunun alanı A eksi B çarpı A artı B. Birinci eksili kısma bakacağız. Bu birinci, bu ikinci diye. Birincinin karesi A'nın karesi A kare eksi ikincinin karesi B'nin karesi B kare diye modellemesini yapmış oluyoruz. İki kare farkı ile ilgili örneğimiz aşağıdaki soruları örnek çözüme göre yapınız. 2x eksi 3c eşittir 2x artı 3c. Şimdi bakın eksili kısma bakarak bu birinci terim, bu ikinci terim. İki kare farkı bakın bir eksisi bir artılısı. O zaman diyoruz ki iki kare farkının ayrılmış hali birincinin karesi 2x'in karesi eksi 3y'nin karesi 2x'in karesi 4x kare eksi 3y'nin karesi 9y kare diye söylüyoruz. Bakın x artı 3 çarpı x eksi 3 aynı ifadenin bir eksisi bir artısı. Eksili kısma bakıyoruz. Bu birinci terim, bu ikinci terim. Yani birincinin karesi x'in karesi x kare eksi 3'ün karesi 9 olarak yazıyoruz. Diğeri 2x eksi y çarpı 2x artı y eksi kısma bakıyorum. Bu birinci terim 2x, y de ikinci terim. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare eksi ikincinin karesi y'nin karesi y kare olmuş oldu. Diğer örneğimiz 3a eksi 2 artı 3a artı 2 eksi kısma bakıyorum. Bu birinci, bu ikinci terim. 3a'nın karesi 9a kare eksi 2'nin karesi 4 9a kare eksi 4 olarak gelmiş oldu. 3x kare eksi 7, 3x kare artı 7. Eksi kısma baktığım zaman bakın bu birinci, bu ikinci terim. 3x karenin karesi 9x üzeri 4 eksi 7'nin karesi 49 olarak ne yaptık? Yazmış olduk.
5y eksi 9, 5y artı 9. Eksi kısma bakıyorum. Bu birinci terim, bu ikinci terim. 5y'nin karesi 25y kare eksi 9'un karesi 81 olarak ayırmış olduk. 9x kare eksi 2y kare 9x kare artı 2y kare. Bakın eksi kısma bakıyorum. Bu birinci, bu ikinci terim. 9x karenin karesi 81x üzeri 4 olmuş oldu. Eksi 2y kareye 4, y karenin karesi y üzeri 4 olarak yazmış oldum. A kare artı 3b, a kare eksi 3b. Bakın birinci eksi kısma bakıyorum. Bu birinci, bu ikinci terim. Birincinin karesi a karenin karesi a üzeri 4 eksi 3b'nin karesi 9b kare olmuş oldu. Diğer sorumuz x y kare eksi a çarpı x y kare artı a. Bakın x y kare birinci, a ikinci terimimiz, birincinin karesi x y karenin karesi x kare y üzeri 4 eksi ikincinin karesi a'nın karesi a kare olarak gelmiş oldu. İki kare farkı ile ilgili testimiz. Birinci sorumuz m-1 çarpı 1 artı m yukarıdaki verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisi? Bakın m-1 m artı 1 artı m. Bakın yer toplama işleminde yer değiştirebilir. M 1 1 m aynı ifade var. Bakın 1 eksisi 1 artılısı. Eksili kısma bakıyorum. Bu birinci terim, bu ikinci terimdir. O zaman diyorum birincinin karesi, m'nin karesi m kare eksi 1'in karesi 1. Ne oldu? M kare eksi 1 olmuş oldu ve cevabımız B şıkkı gelmiş oldu. İkinci sorumuz Vedat tanesi 10x eksi 3 TL olan kalemlerden 10x artı 3 tane almıştır. Buna göre Vedat kaç TL ödeme yapar? Bakın Vedat toplam ödeme sayısı aldığı kalem sayısı ile fiyatı çarparım. Ne kadar kalem aldı? 10x artı 3 tane kalem aldı. Kaç lira ödedi tanesine? 10x eksi 3 lira ödedi. Çarptığım zaman toplam fiyat geliyor. Bakın 1 eksi 1 artı 2 kare farkı. Eksi kısmına bakıyoruz. Bu birinci terim, bu ikinci terim. 10x'in karesi 100x kare eksi 3'ün karesi 9. 100x kare eksi 9 gelmiş oldu ve cevabımız A şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz 2 üzeri x kare eksi y kare eşittir 2 üzeri x eksi y çarpı a. Eşitliğe göre a hangisine eşittir diyor. Bakın 2 üzeri x kare eksi y kare, burada ne var? 2 kare farkı var. O zaman diyoruz ki bu ifade 2 üzeri x eksi y çarpı x artı y'dir. Peki x eksi y çarpı x artı y, bunu biz üstün üstü şeklinde yazabiliyoruz. 2 üzeri x eksi y'nin x artı y'inci kuvveti olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu neye eşitmiş? 2 üzeri x eksi y a. Bakın 2 üzeri x eksi y Dışarıda x artı y var. Demek ki A'mız şu dışarıdaki x artı y'ye eşittir diyoruz ve cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.